Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Hoş geldiniz tekrar. Birlikteyiz yeni bir videomuz ile yayın programımıza tekrar bugün de devam ediyoruz. Bugün 22 Ekim Salı Part 2 videosu ile hem istekleriniz üzerine senet analizleri gerçekleştireceğiz yapmış olduğunuz yorumlara göre, hem kritik şirketler serisiyle. Yine bugün de programımız her gün olduğu gibi devam edecek. Birlikte başlıyoruz. İlk önce Biotrend. Şimdi Biotrend Enerji Şirketi tarafını daha önce de size anlatmıştım. Bu şirket yatay bölgede hareket etmekte. Yani ne demektir yatay bölgede hareket ediyor olması şirketlerin? Bakın alt kanal bölgesi bu şirkette belli değil mi? Sürekli anlattığımız bir fiyatlama aralığı var. Burası alt kanal bölgesi. Bir de şirketin üst kanal bölgesi var. Yani sürekli olarak gittiği ama bir türlü aşma konusunda başarılı olamadığı kanal bölgesi var. Bizim şirket bunlardan ibaret. İşte şu kanal bölgesi ya da üstteki şuradan gelen işte kanal bölgesi olmak üzere. Bizim şirket bu şekilde takılmaya devam ediyor diyebiliyorsunuz ki ifade ediyorsunuz. Ne demektir bu da? Yani yukarıdan sat, bak 2022'den beri sat, alttan yerine koy. Yani al sat tahtası, bak şimdi yeşille de ifade edelim. Alt bölgede talep bölgesi, al topla. Bak topla para kazan, görüyor musun? Burası da kriz noktaları. Onun dışında al topla hep para kazan, bak. Görüyor musunuz fiyatları? Yani bizim şirket böyle ilerliyor. Al ver, al ver. O yüzden bu mantıktan çıkmadığı için de 2022'den beri biz de çok farklı bir özel beklentiye giremiyoruz maalesef. Altta yeşil noktalarla göstermiş olduğumuz yer 16-17 aralığı olurken üstte göstermiş olduğumuz kırmızı nokta ise düşen trend direnci. Yani orası hedef fiyatı mesela bu şirketin 20 lira işte 70 kuruş ile 21 lira 70 kuruş. Bu üstteki fiyat da bu. Bu ne peki? Bu da direnç. Aşamıyor. Yani 2022'den beri öyle bir oyun kurmuşlar ki şirketin mevcut fiyatlarına, ki ben Biotrend'in daha önce temel analizini yapmıştım. Kanalda var, izleyenler izleyebilir.
Hani niçin burada bu kadar takılı kaldığını nedenleriyle anlattım geçen ay yapmış olduğumuz Biotrend temel analiz çalışmasında. Orada da ifade ettik. Yani bu tabii ki nedenleri var ama teknik olarak bakarsak eğer hala değişen bir şey yok. Yani gitmez mi? Tabii ki gidebilir. Şimdi bakın bu şirket 16-17, bak kendiniz söyleyin. Yeşil kanal bölgesinin üstünde kapattıkça nereye gidiyor? Bak hedef 1. Bak hedef 2. Bak hedef 1. Hep aynı şey, görüyor musunuz? İşte üst kırmızı bölge. Bak. Yani niye gitmesin? Tabii ki gidebilir. Ama şunu ifade etmeye çalışıyorum. Yani bizim şirket bunların dışına çıkmadığı müddetçe bir şey beklenmez yani. 16-17 destek olarak izlersin yine klasik işte hedefe gider. Ondan sonra üstteki hedefe gider. İki tane beklentisi var şirketin. Birincisi şurası 19 19.800 aralığı. Bir de dediğim gibi 2700 21.700 aralığı. Bu. Ha siz derseniz ki ne zaman değişecek? Yani diyelim ki 19 19.800 kırıldı. İlk sinyal 19.800'den üstüne attı. 2700 21.700 geldi. Tamam, kapıya dayandı. Varsayalım ki buraya geldi. İşte farklı beklentiniz varsa 24, 26, 30 ve üstü her neyse buraya gelip kırıp geçtiğini görmemiz lazım. Bu. Yani bu da 24'lere denk geliyor. Yani 23.800 24'lerin üstüne atınca istikrarlı. Ondan sonra rally başlar diye yani konuşmaya, yani rally yaşanabilir artık demeye. Bunların konuşmaya başlarız, kabul. Ama bırakın 23.824'ü, daha 2700 21.700 yok. Bırakın 2700'ü, daha 19 19.800 açılamadı. Yani böyle bir mantıkta ilerliyor. 2022'den beri, bugün özel bir şey değil bu. O yüzden bize diyoruz ki yani bu kanaldan çıkmadıkça en az 19 19 800 böyle dalgalanma devam eder. Bugün yükselmiş, yarın düşmüş. 16 16 16 17 aralığı yine gelmiş, oradan yine dönmüş. Sevgili dostlar, bu inanın bu şirketi böyle kurdular. Böyle ilerleme devam ediyor. Özel bir şey yok yani, haberiniz olsun. Bu şekilde dediğim gibi hızlı bir yükseldi. Evet, 19 19 işte 800 aralığındaki hedefine, ilk hedefine vurmuş. Geçen hafta satış yemeye başlamış şimdi. Bakalım, takip ediyoruz. Ama gidecek fiyatlar bunlar yani, bunu da ifade etmiş olalım. Özel bir beklentimiz şu anlık hala yok. Ne böyle ciddi düşsün ne de ciddi yükselsin diye ifade edeceğimiz özel bir noktada değil şirket, bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip
İsteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.